Tut bakalım. Burada bir inceleme yapıyoruz. Mor akik, mor amatist incelemesini burada yapıyoruz değerli arkadaşlarımız. Sizler için doğada varız. Sizler de bizim için, bizler de sizler için varız. Evet değerli arkadaşlar, burası Ağrı bölgesi. Burada mor amatistler var. Bu bölgede mor akikler var. Bir araştırma yapacağız. Sizler de doğaya çıkın, taşlar arayın, taşlarınızın hakkında bizlerde bilgi sorabilirsiniz. YouTube'da numaralarımız mevcuttur. Yine de 0531 492 37 85 numarada bizlere ulaşabilirsiniz. Şu tarafa böyle ara. Böyle aramalar yap. Böyle güzel aramalar yap. Şu bölgeleri bile çek. Heh, güzel. Yeri çek. Bizim milletimiz görsün. Güzel bir şekilde bir röportaj yap. Bütün değerli arkadaşlarımızı seviyoruz. Hepinizi seviyoruz kardeşlerimiz. Saygıyla sizleri selam.